Merhabalar sevgili arkadaşlar. Abone olmayanlar için söyleyeyim. Ee, Y K S başvurusu uygulamalı anlatım videosu, daha sonrasında tercih döneminde, üniversite kayıtlarında, yurt, burs başvurularında sizlere lazım olacak bütün bilgiler bu kanalda olacak. E, abone olup bildirimleri açarsanız herhangi bir gelişmeyi kaçırır mıyım, e, herhangi bir şey yanlış yapar mıyım korkusu yaşamadan bu süreci birlikte götürmüş oluruz inşallah. E, dün bildiğiniz gibi Ö S Y M bir açıklama yaptı. E, dört ilimizde M S Ö dahil yakın tarihte yapılacak olan dört tane sınav iptal edildi. Daha doğrusu o bölgelerde yapılmayacak. Sınav iptal edilmedi. O dört ilimizde yapılmayacak. E, gerekçesi olarak da güvenlik söylendi. E, bakanlığımızın verilerine göre on bir ilimizde deprem bölgesinde yirmi bin civarında okulumuz var sevgili arkadaşlar. Üniversiteleri saymıyorum. Yani derslik anlamında, çünkü üniversitelerde de sınav yapılıyor biliyorsunuz. E, bu yirmi bin okuldan e, doksan beş tanesi yıkılmış. E, kalanlar içerisinde hasarlı olanlar vesaire. E, ne kadar tam sayı bilmiyorum ama şimdi Y K S bu dört ilde yapılır mı yapılmaz mı? Bu sorunun cevabına bakalım. E, Y K S'ye daha uzun bir zaman var. E, yani biz ilk açıklanan takvimi baz alırsak on yedi on sekiz Haziran diye bile düşünsek, e, bu süreye kadar e, okulların, dersliklerin, üniversiteler dahil e, ne kadar sağlam, ne kadarında sınav yapılabilir rahatlıkla tespit edilebilir ki bence yeterli sayıdır. Yani o bölgede dört ilimizde e, ben e, Milli Eğitim Bakanlığımızın verilerine baktım. Yaklaşık yüz kırk bin Y K S adayı var. E, bunun yarısı başka illere gitmiş desek, maalesef hayatını e, kaybeden arkadaşlarımız var tabii ki. E, yani yetmiş seksen bin aday yapıyor sevgili arkadaşlar. E, bu dört il için konuşuyorum bakın. E, M S Ö'nün yapılmayacağı dört il. E, yetmiş seksen bin Y K S adayı var. Şimdi bu adayları eğer ki Y K S orada yapılmayacak olursa çevre illere nakletmek, ulaşımını sağlamak, onların orada barınmasını sağlamak gerçekten çok büyük bir organizasyon gerektiriyor. E tabii ki mevcutta sağlam bina yoksa yapılır ama ben e, dediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığımızın verilerine dayanarak konuşuyorum. Yani yirmi bin okulun e, on bin tanesi bile yıkılmış olsa, yani kullanılamayacak durumda olsa kalan on bin okul e, seksen bin adayı yerleştirmek için rahatlıkla yeterli olacaktır. Yani ben bu yüzden e, Y K S'nin daha uzun bir zamanda olduğu için bu dört ilimizde yapılacağını düşünüyorum. Dediğim e, gerekçeden dolayı e, bu kadar çok sayıda adayı başka illere sevk etmek, barındırmak çok güç olacaktır. Kanal gelirlerimizi depremzedeler için bağışlamıştık. Makbuzlarını paylaşmıştım. Bundan sonra da e, depremzede öğrencilerimiz için kullanacağız gelirlerimizi. E, sizler de videolarımızı beğenerek, e, arkadaşlarınızla paylaşarak bu gelire katkıda bulunabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, dediğim gibi abone olun, bildirimleri açın. Kafanızı rahat bir şekilde e, hep birlikte Allah'ın izniyle süreci götüreceğiz. Hoşça kalın.